Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere son yaptığım yatırımın tüm detaylarını göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir milyar üç yüz otuz dört milyonluk servetimiz var şu an kardeşlerim. Ve bu serveti daha da artırmaya devam edeceğiz umuyorum. E, dün biliyorsunuz bir shorts, yani kısa video atmıştım sizlere. Orada yaptığım yatırımları kısaca göstermiştim. Neler aldığımı kısaca anlatmıştım sizlere. Bu videoda da arkadaşlar e, uzun bir şekilde neler aldım, kaça sattım, kaça aldım onları sizlere göstereceğim. Bir de e, devamında şu şeyi e, göstereceğim arkadaşlar. Bu e, neydi ismi? Gizemli transferlerdeki artık üçüncüyü aldık biliyorsunuz. E, oradaki açılımı göstereceğim arkadaşlar sizlere. Evet kardeşlerim, <clears throat> kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Discord'da da ayrıca bekliyoruz arkadaşlar. Hemen yatırımları gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk aldığım oyuncular Laurent Blanc yüz on üç milyon ve Vidic'ti arkadaşlar. Gayet güzel fiyatlara almıştım bunları. Sonrasında Mbappe, De Ligt, Blanc'den yine ve Vidic aldım. Ee, ve yanına De Ligt'ten ve Blanc'den daha da ekledim arkadaşlar. Bu fiyatlardan hemen hemen yakın fiyatlardan ekledim arkadaşlar. Gayet verimli bir e, alım oldu. Zaten biliyorsunuz e, bu türden kar edilen işlerde öncelik alabilmektir arkadaşlar. Yani iyi fiyata alabilirseniz çok güzel fiyatlara satabilirsiniz. E, çünkü aldığınız fiyatla sattığınız fiyat arasındaki biliyorsunuz rakam sizin karınızı belirliyor. O yüzden düşük ve makul bir fiyata alırsanız satarken de e, çok kolay satacaksınız. Çünkü muhakkak kar etmiş oluyorsunuz bu oyuncular yükseldiğinde. Peki satışları nasıl yaptık arkadaşlar? Akşam e, saatlerinde Mbappe, De Ligt, Blanc e, hepsinin şeyi düşmeye başladı. Vidic'i çok erken sattım arkadaşlar. beş tane mi ne Vidic vardı. Onun erken patlayacağını düşündüğüm için erken sattım. Sonrasında diğerlerini beklettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikle Mbappe'yi sattım. E, iki yüz elli altı milyon almıştım biliyorsunuz. üç yüz on beşe sattım. E, tam planladığımız gibi olmadı arkadaşlar. Aslında çok güzel gidiyordu Mbappe. Gerçekten çok güzel gidiyordu. E, üst level'ları çok güzel gidiyordu. E, derece basıp satmayı düşünüyordum ben Mbappe'yi ama olmadı arkadaşlar. Çünkü e, bir anda dereceli e, kartları maviye döndü ve biz e, dereceliye derece basmadan ve satışa geçmeden e, herkes önce davrandı arkadaşlar. Yeterince yükseldiğini düşündüler ve pazarı patlattılar. Mbappe'yi de biz üç yüz on beşe satmış olduk. Buradan da e, fena bir kar gelmedi arkadaşlar. E, günü kurtarmış olduk. Günlük gelen karlar bunlar. Diğerlerine bakalım.
Evet, Laurent Blanc arkadaşlar, normalde bunu e, yüz yetmiş sekiz milyona da satabilirdik arkadaşlar. Değişimi kaçırmışım. Yani e, oyuncunun e, patladığı yeri kaçırmışım arkadaşlar. O saatte çok online olamamıştım. E, sağ olsun arkadaşlar müdahale etmişler. E, sattılar. yüz yetmiş sekiz milyona satsaydı tanesinden sekiz milyon daha e, kazanç elde edebilirdik. Ama olsun arkadaşlar, çok da e, önemli değil. Bunu e, yüz on üçe almıştım biliyorsunuz. E, birkaç değişim daha aldıktan sonra bu fiyatlara satmış olduk arkadaşlar. E, bir günde elde edilen karlar bunlar. Gayet gayet e, verimli bir ticaret oldu. Şimdi diğerine geçelim. De Ligt'leri de arkadaşlar e, elli üç milyon altı yüze sattım. Bu da sonradan arttı arkadaşlar. altmış milyon civarlarına da satabilirdik. E, dokuz tane vardı benim elimde De Ligt'ten. E, gerçekten De Ligt'ten fazla aldığım için e, kar oranı da gerçekten fazla oldu arkadaşlar. Buradan da güzel bir e, ticaret yapmış olduk. Devamında gelecek haftalarda da e, gelen oyunculara yatırım yapmayı düşüneceğiz arkadaşlar. Onlardan da hangileri mantıklı olur, hangileri mantıksız olur onlara bakacağız arkadaşlar. E, tabii bu değerlendirmeleri yaparken de e, birçok kıstasımız var. Bu değerlendirmeleri yaparken tecrübelerimizden faydalanıyoruz. E, paylaşmak istediğim arkadaşlarla da paylaşıyoruz. Eskisi gibi yatırım videosu atmıyorum arkadaşlar. Çünkü artık e, insanların bu talepkar olmalarından biraz sıkıldım. İnsanlar hem çok kazanmak istiyorlar hem de e, hiçbir şey yapmak istemiyorlar, düşünmek istemiyorlar, plan yapmak istemiyorlar. Yani hangi karta girilir, ne olur hiç yani tahayyül etmeden direkt olarak e, bedavadan hazır bir şekilde bekliyorlar arkadaşlar. Ben de onu çok karşılamak istemiyorum işin açığı. E, o yüzden de e, bedavadan bilgilerimi vermek istemiyorum. Bedavadan derken hani para verse verir miyim? O da o, o da yok yani. Hani e, biz bunu keyif için yapıyoruz. Gerçekten bu oyunu keyif için oynuyoruz arkadaşlar. Öyle bir para karşılığında vesaire değil. Bu videoları da keyif için çekiyoruz. Buradan da öyle bir para falan kazandığımız pek yok arkadaşlar. E, daha doğrusu e, illaki videolardan vesaire para kazanılıyor. E, ama yaptığımız, verdiğimiz emeğin karşılığı kesinlikle değildir arkadaşlar. Biz para kazanmak için bunu yapmıyoruz. Meslek olarak yapmıyoruz. Allah'a şükür mesleklerimiz var. Onların üzerinden devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu da keyif almak için, sizlerle bir etkileşime geçmek için, paylaşım yapmak için e, yapıyoruz. İzlenmeler de tabii bize keyif veriyor. İzlendikçe daha çok bir şeyler yapasımız geliyor arkadaşlar. O yüzden sizler e, yorum yapıp, izleyip, yorum yapıp bir de e, beğenip Discord'a gelip sohbet ederseniz bizim için baş tacısınız demektir arkadaşlar. Evet, oyuna dönelim biraz arkadaşlar. Evet, geldik şimdi oyuna. Oyunda e, artık hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Yapılabilecek hiçbir şey kalmadı. Şu günlük görevleri falan E, yapabiliriz. <clears throat> Ama kış jokerlerinde doğru düzgün hiçbir şey kalmadı. Burayı da ben son gün açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani son hafta geldikten sonra şuradaki etkinliklerinde pek bir getirisi vesaire yok arkadaşlar. Takaslarda da hiçbir şey yok. Doğru düzgün bir takas yok arkadaşlar. Totu, motu hepsi bomboş yani. O yüzden e, yapılabilecek hiçbir şey olduğunu ben düşünmüyorum şu an. E, o yüzden de yapmıyorum zaten arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum. E, şunlar, şunlardan falan açanlar var arkadaşlar. Ben asla e, tavsiye etmiyorum. Birkaç defa açtım. Çok kötü geliyor. Hadi bir tane açayım videonun hatırına. Bakalım bir şey çıkacak mı? Tabii ki de çıkmadı arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi Trossard çıktı. Hadi bir tane daha açayım. Biriktirmeyi düşünüyordum. Evet, yola gidiyoruz. Bakalım ne gelecek. Fransız. Stoper. Ah, bir an Mbappe mi dedim arkadaşlar. Ee, stopere çevirdi. Aa, Dudek geldi. <laughs> İyi arkadaşlar, fena değil yani Dudek'in gelmesi. Gayet iyi. Dedim bir an şuradan bir, ama burada pakette Mbappe bile yokmuş arkadaşlar. Bu pakette Mbappe bile yokmuş. Bir an heyecanlandım ama olsun, bir Dudek gelmiş oldu. Çok da e, şey değil. Problem değil arkadaşlar. Dudek bari iyi olmuş oldu. Evet e, arkadaşlar şu e, bölümü de açtıktan sonra videomuzu sona erdireceğiz. Kısa bir video oldu bu. Bunu da toplayalım arkadaşlar. Herhangi bir şey. Oo, yola gidiyoruz. Bakalım ne gelecek. İspanyol Slow, Betisli seksen altı Ayoze Perez. Gayet iyi arkadaşlar. seksen altı bu hangi paketten geldi? seksen seksen dokuzdan seksen altı iyi. Fena değil arkadaşlar. Gene iyi. Satılmıyor ama olsun. Yine iyidir. Evet arkadaşlar, bugün biliyorsunuz e, gizemli transferlerde ödül günüydü. Ben de e, bu gizemli transferlerden ödülümü Villa Libre'den yana kullanacağım. Çünkü forvet almak istiyorum takaslara vermek için. Zaten bu oyuncuların hiçbirini kullanmayacağız arkadaşlar. Buradan da kardeşlerim e, doksan gen satılabilir ve Mascherano'yu çekeceğim. Bakalım bize kimi verecek. Haydi bakalım şöyle güzel satılabilir bir. Evet, ikon Figo gel. İspanyol S N T geliyor. İkon geliyor. Kim geliyor? Butra. Butra geliyor. Kaç değeri? üç milyon. Gerçekten her zamanki performansımız sürüyor arkadaşlar. üç milyon değerinde bir forvet çıkardık. Canımız sağ olsun arkadaşlar. Zaten ben böyle bir şey bekliyordum. Mascherano için açıyoruz biz burayı. Yapacak bir şey yok. Evet kardeşlerim, e, videoyu burada sonlandırıyorum. Kısa bir video oldu ama izlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.